Merhaba arkadaşlar.
Bye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Siz bugün ne yapacaksınız bana?
Şunu alın.
Siz bugün bana bu gördüğünüz sütleri mayalayacaksınız.
Bunları.
Evet.
Evet.
Evet. Nasıl yapacaksınız?
Bak böyle dökeceğiz.
Öyle yapıp dökeceksiniz, yapacaksınız.
Evet.
Dokuztasınız yapacağız.
Evet.
Şimdi bitti.
Hadi başlasın.
Ne başlasın oğlum?
Hadi süt başlasın.
Süt başlasın.
Evet.
Nasıl mayalayacaksın oğlum? Sen mayaladığın yoğurdu yiyecek misin gene?
Anne, ben şimdi, anne ben
Evet.
Sen yoğurdu seviyor musun?
şimdi şimdi yap.
Mama da tanı bakşam.
Sen yoğurdu seviyor musun, yoğurt yemeği?
Ama da tanı bakşam.
Hazal, sen yoğurt yemeği seviyor musun?
İstemiyorum.
Nasıl sevmiyorsun?
Ben seviyorum.
Oğlum çok seviyor.
Bak ben çilekleri
Kaşıkla yiyor değil mi?
Evet.
seviyorum.
Evet. Bakın şimdi bu Hazal'ın olsun. Dur bekle Hazal, dur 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 dur, sıcak çünkü. Bu da Kızıltuğ'un olsun.
Bak benim çilekli.
Sıcak mı?
Evet, çünkü sıcak olması lazım.
Bak bu çilekli
Evet.
Çünkü yoğurdumuz güzel tutmaz o zaman.
ağacı. Bak bu çilekli benim
Evet.
Ya.
çilekli.
Sıcak sıcak mayalamazsak yoğurdumuz hiç güzel tutmaz.
Anne de oturacak.
Hayır, zaten işimiz çok yok ki oğlum. Sadece bu yoğurdu biraz böyle sulandırdığım yoğurdu sütle birer kaşık onlara koyacaksın, birer ya da ikişer kaşık, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım, önce Kızıltuğ koy bakalım bunun içine oğlum.
Ha.
Dökmeden dur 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 sana yardım edeyim. Dur dur, diğer şeyi getireyim sana. Buna karıştıralım sadece. İçine batırma ama, tamam mı? Dur bekle.
Mı?
Süt kokuyor.
Süt mü kokuyor?
Evet.
Şimdi oğlum bu şeyle, küçük kepçemizle yoğurdun içine birer kepçe koy bakalım oğlum, bir tane. Bak buradan dur, sana göz kenarından, dur kenarından böyle. Aferin sana. Bir daha.
Ben de.
Bir daha koyalım. Hoppa. Bir daha koyalım mı?
Evet.
Bir daha koyalım. Dur bekle. Aferin sana. Dur şimdi sıra sıra Hazal'da.
Aşağıya çıktı.
Tamam mı? Dur bekle oğlum, dur bekle. Hazal sen de koy bakalım.
Çok bir şey olacak.
Kenarından koy ki güzel tutsun yoğurdumuz. Ortasına koyarsak güzel tutmaz. Tamam mı?
Evet.
Bunu da koyalım beraber.
Hı.
Hop. Böyle. Yavaş yavaş yavaş. Bir daha. Hoppa. Bunu da koyalım artık. Çünkü sütle karıştırdığımız için kullanılmaz hale gelir. Dur Hazal, dur bekle. Bunu da Kızıltuğ'un içine koyalım.
Evet.
Ben de çok doğruyum.
Tamam. Dur bekle, şimdi bunu alalım. Şimdi Kızıltuğ böyle çok karıştırmadan böyle kenarından hafifçe böyle dur, dur ben sana yardım edeyim.
Evet.
Taşar çünkü kaymağımız. Aa!
Hmm.
Aa, taşıyacak değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle alttan dur, taşmaz oğlum, dur.
Oh, işte.
Aa, düşüyor.
Böyle ay taşırdık hep. Neyse bir şey olmaz, sileriz şimdi.
Hı. Evet.
Bunu böyle içine yedireceğiz ama karıştırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü karıştırdığımız zaman yoğurdumuz cıvık tutar değil mi?
Evet. Evet.
Zaten sulandırdığımız için Evet.
Ben de mama.
Bana
Sulandırdığımız için şey olmasın.
Onu.
Çok cıvıtmasın Hazal'ınkini de böyle alttan dur Hazal dur. Sadece böyle alttan tahta kaşığımızla tabii bunu dur Hazal dur. Püf noktamız arkadaşlar tahta kaşıkla mayalamak.
Evet.
Çünkü demir kaşıkla mayaladığımız zaman dur dur kızım dur dur dökülmesin. Demir kaşıkla mayaladığımız zaman cıvık olur değil mi?
Evet.
Ama tahta kaşıkla böyle çok e, çorba gibi karıştırmadan yaptığımız zaman böyle kenarından yaptığımız zaman yoğurdumuz çok güzel olacak, tamam mı?
Hadi ben oturacağım.
Evet.
Şimdi Kızıltuğ sen bunu kapat kapağını oğlum. Hazal sen de bunu kapat.
Neden? Neden kapatıyor?
Üzerine örteceğiz ya. O yüzden. Hadi bakalım, aferin. Sen de aferin size. Şimdi bu yoğurdumuzu buraya alalım. Dur bekle.
Evet.
Masamızın burasını alalım.
Bekleyeyim.
Dur şurayı silelim bir kere. Burayı silelim.
Bunu burada da bunu yapma.
Hazal da kapatmış. Şimdi Kızıltuğ. Bak oğlum, bu çarşafımızı da yoğurdumuz sıcak olması için, ılık kalması için bu, bu çarşafımızla soframızla böyle üzerine örteceğiz. Hava almayacak şekilde.
Evet, tamam.
Çünkü yoğurdumuz güzel tutması lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet, buraya sileyim.
Yoksa yoğurdumuz hiç güzel olmaz.
Evet.
Değil mi oğlum? Benim oğlum çok akıllı.
Bir daha buraya çekeceğiz.
Her şeyi biliyor. Hazal da biliyor her şeyi.
Bir daha çekeceğiz.
Kızıltuğ da biliyor.
Bir daha buraya çekeceğiz.
Evet. Hadi bay bay yapalım.
Ama bu da buraya çekeceğiz.
Hayır. Şimdi e, bu yoğurdumuz burada e, yaklaşık altı yedi bilemedim sekiz saat burada dinlenecek değil mi?
Evet.
Dinlendikten sonra yine videomuzu devam edeceğiz.
Evet.
Açacağız, bakacağız. Videomuz güzel olmuş, yani yoğurdumuz güzel olmuş mu?
Hadi başlayalım.
Değil mi oğlum? <laughs> Evet, şimdi bakalım yoğurdumuz olmuş mu değil mi Kızıltuğ Hazal?
Evet.
Biz şimdi bakacağız yoğurdumuz olmuş mu? İnşallah güzel olmuştur.
Anne. Anne o beni.
Bu Kızıltuğ'un. Bu da Hazal'ınki.
Çok bir şey olmuş.
Çok güzel olmuş. Aa, gördün mü?
Ne kadar bekledik. Bu ne kadar bekledik.
Bunu Hazal eline atma kızım. Bunu tam sekiz saat bekledik oğlum.
Sekiz saat.
Evet.
Uyuduk olmuş.
Çok güzel olmuş değil mi oğlum? Hele hele biraz kasemize koy da yiyelim oğlum.
Evet. Evet.
Hadi.
Ben yemişim, bana kalma.
Ben
Dur dur dur. Bak, au, bol kaymaklı olmuş bir de hem de.
Bana
Değil
ama hem de
kalma.
mi?
kuyumuş.
Evet arkadaşlar, çocuklar bakın.
Ben, ben yemişim.
Yoğurdumuz çok güzel.
Aşağı inmiştir.
Ay bak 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 bak, aynen peynir gibi olmuş değil mi?
Bak bak. Evet.
Çok lezzetli görünüyor.
Yeter bu kadar.
Baba bindi Yapmış.
Aynı peynir olmuş değil mi?
Evet. Bir yerde.
Baba beni yapmış.
Gördün mü? Ay kaymağa bak ne kadar güzel kalın kocaman değil mi? Kaymağımız da güzel olmuş.
Yatay anne.
Tamam yeter mi oğlum?
Evet.
Yeter mi sana o?
Evet bana.
Ben yemişim.
Tamam. Hazal yemeyecekmiş zaten. Biraz ağzına koy oğlum bakalım tadı nasıl olmuş.
Olmuş.
Olmuş mu?
Evet.
Annenin ağzını koy.
Aferin oğlum, afiyet olsun. Hazal'a da birazcık ver. <laughs> Oğlum beğendi.
Olmuş.
Aferin oğluma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Unut.
Hoşça kalın. Bay bay.
Neydi karım? Bye bye.